Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 9. sınıf matematik dersi 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlayalım isterseniz. A'yı tanımlamış bize 8 küçük eşit x küçüktür 160. X de 4K diye tanımlamış. Hemen x gördüğümüz yere isterseniz 4K yazalım. 8 küçük eşit 4K küçüktür o da 160'tan. Her tarafı 4'e sadeleştirebiliriz. O yüzden 4'e bölelim her tarafı. 4'e böldük 2 küçük eşit K küçüktür 40. Evet arkadaşlar, böyle bu tarz eşitsizliklerde bir formülümüz vardı. Son terimimiz 39 gördüğünüz üzere. İlk terimimiz de 2. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 bize eleman sayısını verecektir. Burası 37 yaptı. 37 artı 1'den 38. İkinci sorumuza geçelim. A artı 2B virgül 5 eşittir 11 virgül A eksi B demiş. Böyle sıralı ikililerde virgülün solundaki diğer virgülün solundakine eşit. Buradaki virgülün sağındaki ise A eksi B'ye eşit. Hemen yazarsak A artı 2B eşittir 11. A eksi B'miz de 5. Her tarafı şu alttaki denklemi 2 ile çarpalım. 2A eksi 2B 10 yaptı. Alt alta toplarsak eğer eksi 2B artı 2B birbirini götürdü. 3A eşittir 21. A'mız 7. Herhangi bir denklemde yerine yazarsak A eksi 5'in 5 olduğu denklemde A yerine 7 yazarsak B de 2 geldi. B2. Toplamını sormuş bize. Cevap 9. Üçüncü sorumuzda 6 elemanlı bir kümenin en çok 4 elemanlı alt küme sayısını sormuş. En çok dediği için arkadaşlar bir elemanlı da olabilir, 2 elemanlı da olabilir, 3 elemanlı da olabilir, 4 elemanlı da olabilir. Hemen başlayalım. 6'nın dörtlüsü artı 6'nın üçlüsü artı 6'nın ikilisi artı 6'nın birlisi artı 6'nın sıfırlısı. Yani boş küme de olabilir. 6'nın dörtlüsünü açarsak eğer 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Sadeleştiriyoruz arkadaşlar. 1, 3, 6'nın dörtlüsü 15 geldi. 6'nın üçlüsünü açarsak 6 çarpı 5 çarpı 4 3 çarpı 2 çarpı 1. 3 çarpı 2 6 yaptı. 6 birbirini götürdü. 20. 6'nın dörtlüsü ile 6'nın ikilisi aynı şeylerdir arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere kurallardan alttaki sayılar eğer toplamı üstteki sayı verirse eşit oluyordu. Yani 6'nın ikilisi de 15. İsterseniz onu da yapalım. 6 çarpı 5 bölü 2'den 1, 3, 15. 6'nın birlisi zaten 6. 6'nın sıfırlısı da 1. Buraya 6. 1 yazarsak topladık. Şöyle yaptık. 30, 50, 56, 57.
Dördüncü sorumuzda böyle bir denklem vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere paydalar biraz karışık. Şöyle yapalım. Şuradaki eksi 5x artı 3'ü karşıya atalım. X eksi 2 bölü x artı 3 artı 5 bölü x artı 3 eşittir 2x eksi 1 bölü x artı 2 oldu. Bunları toplarsak eğer şimdi paydalar eşit olduğu için toplayabiliriz. X artı 3 bölü x artı 3 yaptı. Eşittir 2x eksi 1 bölü x artı 2. X artı 3 bölü x artı 3 eşit olduğu için burası 1 yani. Buranın da 1 olması için bunların birbirine eşit olması lazım pay ve paydanın. Hemen eşitlersek 2x eksi 1 eşittir x artı 2'den x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa, x eşittir 3. Beşinci sorumuz arkadaşlar 37 kişilik bir grup vermiş. A veya B gazetesini okuyan 33 kişi, A gazetesini okumayan 17, B'yi okumayan 16 kişi varmış. A ve B gazetesini okuyan kaç kişi vardır? Yani bize A ve B'nin kesişimini soruyor. Ben zaman kaybı olmasın diye buraya önceden bir tablo çizmiştim. Harflendirelim isterseniz. Burası A olsun, burası B, burası C. İkisini de okumayan D olsun. Şimdi soruda A veya B gazetesini okuyan, yani A ile C'nin toplamı bize 33 olarak vermiş. A gazetesini okumayan kişi, yani B artı C artı pardon C artı D'yi 17 kişi vermiş. Çünkü B dediğimiz hem A'yı hem B'yi okuyan kişiler oluyor. O yüzden 17 kişi C artı D'miz. B gazetesini okumayanlar ise A artı D. A artı D de 16. Şunu taraf taraf toplarsak arkadaşlar A artı C artı 2D'mizin 33 olduğunu söylemişti. Bize başta A artı C'nin de 33 olduğunu söylemişti. Yani D'ler hiç fark etmedi. Yani ikisini de okumayan kişi yok. Yani D'miz 0. Toplam 37 kişi olduğunu söylemişti. Yani A artı B artı C'nin 37 olduğunu söylemişti. A artı C 33. O zaman B de 4. Yani A ve B gazetesini okuyan toplam 4 kişi vardır. Evet arkadaşlar, 6. soruda böyle bir eşitsizlik vermiş. Bu tarz sorularda x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. O yüzden şuradaki eksi 1'i biz her tarafa artı 1 ekleyerek çıkartalım. Her tarafa artı 1 eklersek eksi 3 artı 1 2x eksi 1 artı 1 5 artı 1. Eksi 3 artı 1 eksi 2 yaptı. Buradaki eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü, 2x oldu. 5 artı 1'den 6 yaptı. Her tarafı 2'ye bölebiliriz.
Böldük, burası 3 kaldı. Eksi 1 küçüktür. X küçüktür 3 geldi. Yani eksi 1 3 açık aralığı. Evet arkadaşlar, 7. soruda denklemin çözüm kümesini sormuş. Mutlak değerli. Şimdi eksi 9 mutlak değer bildiğiniz üzere içindekini artı. Yani içinde negatif de olsa pozitif de olsa kendisini artı olarak çıkarıyordu. Yani artı 9 diye çıkacak. Yazalım. X eksi 2 eşittir 4 eksi 9. Buradaki eksi işlemin eksisi arkadaşlar. 4 eksi 9 da eksi 5 yaptı. Şurası eksi 5 mutlak içinde. Eksi 5 de dışarıya mutlak olduğu için artı şeklinde çıkacak. X eksi 2'miz 5 mutlak içinde. Şimdi x eksi 2'miz ya 5'tir ya da x eksi 2'miz eksi 5'tir. Çünkü eksi 5 de olsa x eksi 2'miz, yani buranın içi eksi 5 olduğunda bile mutlak değer olacağından dolayı çıkacaktır. Şimdi x eksi 2 5 ise eğer x'imiz 7. Eksi 2'yi karşıya atarsak x'imiz eksi 3. Yani çözüm kümemiz eksi 3'e 7. 8. sorumuzda denklem sisteminin çözüm kümesinin sonsuz elemanlı olduğundan bahsetmiş. A artı B'yi sormuş. Eğer size iki denklem verir ve bunun çözüm kümesinin sonsuz elemanlı olduğunu söylerse x'lerin katsayıları oranı y'lerin katsayıları oranına ve sabit sayıların oranına eşittir. Hemen oranlarını yazalım. X'in katsayısı üstteki denklemde a eksi 4, altta 3. Üstteki 2 y'nin katsayısı, alttaki denklemin katsayısı y'nin b artı 1 eşittir 2 eksi a bölü 3. Fark ettiyseniz bununla bunun paydaları birbirine eşit. O zaman üstleri de birbirine eşit olması lazım. A eksi 4'ümüz 2 eksi a'ya eşitse a'yı bu tarafa aldık. 4'ü bu tarafa aldık. 2a 6, a'mız 3 geldi. A'da buraya yerine yazarsak eksi 1 bölü 3 geldi. 2 bölü b artı 1. Buranın da eksi 1 bölü 3 olması için b artı 1'imizin eksi 6 olması lazım. 1'i karşı yolladık. B'miz eksi 7 geldi. A'mız 3'tü. 3 eksi 7 eksi 4. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Şimdi ilk başta şunu 5'i yazalım. X eksi 1, fark ettiyseniz burada 4 parantezini alırsak eğer mutlak içinde x eksi 1 kalacak. Şu da mutlak içinde x eksi 1. Bir tane x eksi 1, x eksi 1 var mutlak içinde. Bir de 4 tane var burada. Toplam 5 tane mutlak içinde x eksi 1 oldu. Küçük eşit 15'e dedik. Her tarafı 5'e bölebiliriz. 1 küçüktür. Mutlak içinde x eksi 1 büyük eşit 3. Bu tarz sorularda arkadaşlar eğer mutlak değer ortadaysa Şöyle iki parça ayırabiliriz. Şimdi x eksi 1'in ilk başta bu olduğu duruma bakalım. Tabi mutlak içinde. Fark ettiyseniz arkadaşlar eksi 3 de olabilir yani. Bu içi eksi 3 olsa mutlaklı olduğu için 3 diye dışa çıkabilir ve eşit olabilir gördüğünüz üzere. O yüzden bu x eksi 1'imiz 3'ten küçük eşit ama eksi 3'ten de büyük eşit olmak zorunda. Her tarafa artı 1 eklersek eksi 2 küçük eşit x küçük eşittir 4 geldi. Diğer şeyi yaparsak eğer x eksi 1'imiz 1'den büyük olabilir. Ya da x eksi 1'imiz küçük olabilir eksi 1'den. Eksi 1'den küçük olmak ne demek? Yani eksi 2 olabilir. Eğer mutlak için aldığımızda 2 gelebilir. Yani bu denklemi sağlıyor. Şuradan eğer yaparsak üsttekini x büyüktür 2'den. Bunu yaparsak x küçüktür 0'dan geldi. Çözüm kümemizi yazmaya çalışırsak şuradaki denk burada da vardı. Eksi 2'den kapalı aralık çünkü burada eşitlik var. 0'a kadar 0'dan açık aralık birleşim 2'den 4'e 4 kapalı. Evet arkadaşlar, testimiz bitmiştir. Kolay gelsin.